Burada bitti. Bir, bunu öne mi? Neyse bu, bu var. Bunu yapacağız. Bu dansın içinde yok. Bu ekstra bir şey. Bunu yapacağız. Hazır bir tane. üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. Bir daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, bir daha. sekiz, bir. Hazır. üç, dört. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Bir daha. bir, iki, üç, dört. Yandayız. Tamamen yanda. Vücut yön yanda. Bir daha üç, dört. bir, geri. Ortadan yanda. Bir daha. bir, iki, üç, dört. beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar topuk